İclal Hanım, gerçekten çok üzgünüm. Yapılacak hiçbir şey yok.
Olmaz. Olmaz, yap bir şey. Bir şey yap, kurtar bebeğimi hadi.
Bunun için artık çok geç. Düşük gerçekleşti ama şanslısınız.
<laughs> Şanslı mı?
En azından çabuk müdahale edebildik. Bugün evinizde istirahat edebileceksiniz.
Allah sizi kahretsin. Allah sizi kahretsin. Gözünüzün önünde ben bebeğimi düşürdüm. Siz ne işe yarıyorsunuz be?
İclal Hanım, şimdi siz biraz dinlenin. Biz Yiğit Bey'e haber verelim.
Hayır. Sakın.
Yiğit Bey gelirse belki...
Sakın. Duydunuz mu? Hiçbiriniz aramayacaksınız Yiğit'i.
Tabii siz nasıl isterseniz. Şimdi size bir sakinleştirici.
Sakinleştirici mi? Ben bir daha bu hastaneye gelir miyim be? Beceriksizler. Ben bebeğimi düşürdüm sizin yüzünüzden. Sizin yüzünüzden hayatım mahvoldu benim.
İclal Hanım, daha çok gençsiniz. Yeniden anne olabilirsiniz.
Yeniden. Siz benim hayatımı mahvettiniz. Mahvettiniz, hayatımı mahvettiniz, bitirdiniz her şeyi.